Selam ve bay. Ne oluyor lan? O nasıl bir geliş gidiş? Hadi kurtaralım.
Hey, Larson.
Hey Larson, ne var ne yok. Kasabaya gelen. Bunu da kurtardık. Zayıfları korumak görevi de ilerledi. Hadi atlayalım. Ha tamam. Akşama geri gel. Hatta müsait olduğun 7/24 geri gel. Akşam bekleme sen. Sen geldin, bahar geldi. Benzin yetmiyormuş. Bakayım biz kendimiz gitsek yetecek mi? Gerçi bu kadar benzin bana da yetmez ki, dur.
On, off.
Hemen sonunda benzin vardı. Bastım geçtim. Doldurmuş sayın. Hastaneye gideceğim. Benim yerime de git. Selam. Aleyküm selam. Ay. Kendi hoş geldin mesajımı okudum az önce. Ben de diyorum kim yazdı bunu? Yayını beğeneyim beyler. Yayını beğenin beyler mi? Heh, şimdi oldu, beğenin. Oğlum senin beğenilerin de gelmiyor ki, yayında sıfır beğeni var.
Hey, it's Deke.
Sen geldin, bahar geldi. Beğeni gelmiyor yayın arkadaşlar.
Good to see you, Deke.
Aha 2 oldu. Dorse TV'nin beğenileri geldi.
Nice work. Lost more than a few men trying to hunt down that son of a bitch.
Samet kim bilir kimleri beğendin de şimdi beğenin gelmiyor. O bipleri haklayacaksın diye şey yaptım.
Next time, just come to me.
Bir dahaki sefere doğrudan bana gel.
Volunteering?
Gönüllüsün yani.
Never thought I'd see.
Bugün nerede mi görecektim?
My bike. Go see Manny.
Motorum. Beni gör.
If you got enough camp credits, he'll fix you right up.
Yeter kredi varsa anda halleder. Gözden kaçması zor oldu görev bitti. Ganimet avcısı %40 oldu. Gidelim bir sonrakine. Abi 405 kişilik aileyiz ama YouTube'da kimse yok. YouTube'dakilere sor. 360'tı bir buçuk hafta önce. Kimse beğenmesin. Beğeni sayısı çok iyi. Lan yürü git, ben de bakıyorum ya. Al. Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Ben beğendim bu arada. Sana bir şey diyeyim mi? Bu beğeniyle ilgili benim bir tane olayım var. TikTok'ta bu GTA'da restart meselesi var ya, yani rampadan aşağı kayıyorsunuz kayıyorsunuz. Sonra beğeni atınca restart oluyor. Bir tane kardeşimiz mesela 100 beğeni de restart oluyor, 99'da
Somebody at the gate.
Tuck you there.
bırakmıştı.
Found Larson. He should be on his way back to the hot springs.
Aşağıdan da yazdı.
Mr. Deacon St. John.
Dersini buldum, geri dönüyor.
Nice job. I'll have the Altai keep a lookout for him.
Arkaya haber verim Rich'i saptamışlar.
More Rippers have been spotted moving north into Belknap.
Bulabildiğim herkese ihtiyacım var.
We need all the men we can get.
Tucker gidiyor.
Tucker out.
Ayarlamış orada bırakmış, tamam mı? Haliyle ben de zaten şey yapabiliyorum. Ne denir ona? Beğenebiliyorum ya. Abi aşağıya git beğeneceğim, restart atsın. Ben de iki tane bir beğendim. Dedim kanka sen pusu kurma dedim. Ben kendi kendime restart atarım.
Hey, Deacon, got a second?
Abi ne yaptın falan, sinirlendi gitti yayından. Hey Deacon, birkaç saniyen var mı?
How's William? I haven't seen him lately.
William nasıl? Onu son zamanlarda görmedim. Bozur mu? Nasıl olabilir ki? Yaşayıp gidiyor işte.
Yeah, well, then he's doing better than most.
İyi o zaman çoğundan şanslıymış.
Listen.
Öyle dinle. Aa. Bu neydi lan? Altyazının yarısı yok. Oyundaki Türkçe yamayı bir düzeltsem iyi olacak.
He'll live anyway.
Ama bir sonraki oyuna. Bu sefer düzeltmeyeceğim. Çünkü bu böyle gitsin ve bitireyim, bir sonraki oyuna geçeyim derdindeyim şu an. Yani birazcık eksik olacak. Farkındayım. Ama şu an hızlıca video çıkarırsam çok iyi. Son 2 haftam çünkü. Oyun ismi Days Gone. Neyse ben kaçtım. Beğeni sayısı bozuldu. Al işte bir de bu. O çok da dedi ki abi dedi niye bozuyorsun, ben o kadar beğendim falan filan dedi. Oğlum yağmur yağınca oyun öldü. Heh düzeldi. Ben sesle miymişim Discord'da ya? Bileydim çıkardım. Kim geldi bari? Aleykümselam. Adam işteyken gelmiş. Ya şu mu lan sen abi, keşke bütün okullara senin yapacağın espriye tüküreyim. Sonra diyorlar ki ya abi grafikleri niye düşürüyorsun? Yere bakınca oyun hızlanıyor. Karşıya bakınca da donuyordu. Heh.
I got it. Stay safe out there.
On, off, on.
Kolay gelsin.
Deke, this is Tucker.
Dick Tucker konuşuyor.
You out there?
Orada mısın?
Tuck, yeah, I'm here.
Tak buradayım. Sanırım benlik bir iş var peki.
I'm guessing you got another job for me. So, okay, I'll stop by.
La gene mi ya? Daha yeni geldim oradan ya.
Maybe an hour.
Neyse gidelim bakalım. Nereye gidiyoruz? Çiftliğe gidiyoruz. Boozer'ı çiftlikte işe vermişler. Oradan bakacağız nasıl çalışıyorlar mıymış.
Boozer, you there?
Boozer orada mısın? Evet.
How you doing, brother?
Ne haber moruk? Her zamanki gibi.
You still out there chasing choppers?
Hala helikopterin peşinde misin?
Yeah.
Evet.
Figure out what the
Ne yapıyorlar, buldun mu peki?
Not a clue. What O'Brien told me seems legit.
Fikrim yok, O'Brien dedikleri doğru gibi görünüyor.
Nero's out here. They're running field missions, studying the freaks.
Nero saha operasyonları yürütüyor. Kaçıkları inceliyorlar.
No idea.
Neden bilmiyorum.
Hey, I gotta get going.
Ben az sonra giderim.
Skizzo stopped by.
Sana kolay gelsin. Sana da kolay gelsin.
Said I've been shoveling shit all day.
Tell Skizzo to eat shit.
Çizdi orada. Çizdiği söyle bir gitsin.
Yeah, pass that.
Tamam söylerim.
Later.
Görüşürüz. Ben beğeni bir K yapıp kaçıyorum. Kabul. 400 şu an. 500 yap. Öyle gitsen boş ver. Sen torpillisin, uğraşma. Senin oraya gelip emniyet olacağım. Sen torpillisin. Hadi bakalım. Diğer kapıdan girdi lan. Çalışmam gerekiyor. Gündüz Boğazları çiftlikte ziyaret et. Tek elle çalıştırıyorlar la adamı.
Hey, Boozer. How's it going?
Nasıl gidiyor?
What's it look like?
Neye benziyor?
Okay, see you.
Tamam sonra görüşürüz dedi. Bu nasıl bir konuşma lan? Kolla ne yapmışlar lan ona? Yağmurda alnını siliyor. Herhalde yağmur yağıyor diyor. Şimdi aşağıda görev var ama bu ablamızın kaç tane görevi kaldı? Sıkıldım ya. 3. Bakayım olacak mı?
Hey, Addie, you there?
On, off.
Eddie orada mısın dedi. O onunla konuşana kadar hemen ışınlanalım. Abi Brawl Stars oynayacaksın mı? Pek düşünmüyorum. Niye ki? Merlin beğeni atıyor. Molasını burada geçiriyor. Maşallah ne ara beğendin oğlum? 1K beğeni olmuş. Otoklik mi açtın? Ne yaptın? 10 parmağınla mı basıyorsun? Aa düşüyordum az daha. Dorse TV'nin adı yazmıyor aşağıda. Merlin yazıyor sadece. Dorse TV belki de beğenin gelmiyor.
Hey, so, I don't think that he's doing so well.
On, off.
I don't know. I guess I'm really worried about him.
Peki olduğunu sanmıyorum ama onun için hiçbir şey yapabilir miyim bakacağım ben de demiş.
On, off.
He stopped by, he seems.
Uğradığında biraz şey gibiydi.
Angry.
Bilmiyorum, kızgın.
Pressed.
Depresif.
Look, I'll keep an eye on him. I'm going to make sure he doesn't do anything stupid, and I'll see what I can do.
Bak bir gözüm onda olacak. Aptalca bir şeye kalkışmadığından emin olacağım.
I don't
Elimden geleni yapacağım.
You do that, Deacon.
Öyle yaptığı için.
It'll mean a lot to him.
Hoşuna gidecektir.
Infirmary out.
Revir tamam.
Gotta be Deke. Biker, right?
See him all the time.
Hey, a deacon, right?
How's it going, Zanny?
What do you want?
Abla iş ver abla.
Deke, we got a real problem on our hands.
Hey Dick, ciddi bir sorunumuz var.
You remember Richard Marsden?
Richard Marston'u hatırlıyor musun?
Used to ride for us?
Hani bizim için süren.
You mean Rick the Prick Marsden? Yeah, I remember him.
Hıyar 2 mi diyorsun? Evet.
I thought Alkai ran him out of camp.
Hatırlıyorum. Halka kamptan şutladı sanıyordum.
He did.
Şutladı şutlamasına da pek memnun olmamış galiba.
But <laughs> I guess Marsden wasn't too happy about it. He joined a group of drifters down at the Black Harbor, led an attack against a supply run.
Bir başıboş çetesine katılıp erzağa çıkan ekibimize saldırdı.
We lost 3 men.
3 adamımızı kaybettik.
I never liked that son of a bitch anyway.
Hadi ya, o bir gözüm tutmamıştı zaten.
I'll take care of him.
İcabına bakarım.
Thanks, Deke. I knew I could count on you.
Sağ ol Dick. Sana güvenebileceğimi biliyordum. Ne güzel la, önüne geçen kampa saldırıyor. Aha Dorsa TV'nin beğenileri şimdi gelmeye başladı. Yeni mi bastın la? Ne güzel ya. Ben de saldırayım bari.